Merhaba arkadaşlar, Lise beş kanalına hoş geldiniz. Ben Volkan. Bugün sizlerle beraber dershaneye gitmeli misin, gitmemeli misin, bu sene ne yapmalısın onu biraz konuşacağız. Arkadaşlar öncelikle şimdi dershaneye ben gittim mi? Açıkçası benim lisemde arkadaşlar cumartesi günü böyle etüt tarzı bir olay vardı. Bir de salı akşamı bir etütümüz vardı. Onun dışında bir şey yoktu ve ben dershaneye gitmedim. Hani bu dershanemsi bir şey gibi ama dershaneye gitmedim ben. Ee, hani sonuç olarak buradan anlayabilirsin ki zorunlu olan bir şey değil. Yani derece yapman için zorunlu olan bir şey değil. Ama yine de arkadaşlar bu dershaneye ihtiyacı olan var, ihtiyacı olmayan var. Öncelikle zaten sen şu ana kadar şunu fark etmişsindir. Sen tek başına ders çalışabilen biri misin? Yani sen etrafında insanlar olmasına gerek var mı? Ya da senin bir hocaya ihtiyacın var mı? Bunu sen artık anlamışsındır ya da anlamadıysan da bundan sonraki hani birkaç hafta içinde de anlamaya çalış o zaman. Ee, çünkü dershaneye gidecek misin, gitmeyecek misin? Hani bu yakın zamanda belirlemen gereken bir şey. Ee, ona göre arkadaşlar senin eğer ki sen tek başına ders çalışabilen, hiçbir hocaya gerek durmayan ve bir sene boyunca bunu sürdürebilecek bir insansan o zaman bunu dershane hiçbir gerek yok. Hani zamanını harcama. Boşu boşuna dershaneye gideceğin zamana yazık yani. Vereceğin paraya yazık. O paraya gidersin, tertemizinden kitabını alırsın, çözersin tek başına. Mis gibi de para cebinde kalır. E, tabii sen ödemiyorsun büyük ihtimalle, anne baban ödüyor ama onların cebinde kalır en azından. Ama diğer taraftan bakarsan sen mesela şimdi tek başına ders çalışamıyorsun, gidiyorsun çok sıkılıyorsun. Tabii ki de bunun alternatifleri var. Sen gidip kütüphanede ders çalışabilirsin. Etrafında insanlar olur, o zaman sıkılmazsın. Ama tabii ki de şu konu daha önemli. Sen tek başına bir konuya çalışabiliyor musun? O konuyu çalışıp ondan sonra o konuyu öğrenip daha sonrasında test çözünce o konuyu gerçekten sindirebiliyor musun? Halledebiliyor musun? Bu çok önemli bir şey. Açıkçası arkadaşlar ben kendim bunu yapabildiğimi düşünüyorum. Yapabiliyordum ben bunu. Tek başıma zaten okulda da hani hocalar anlatıyordu ama hani hocalar anlattığı değil de ben kendi evimde ders çalışıp o konuyu çalışıp ondan sonra testini çözdüğümde daha iyi anlıyordum yani. Tabii ki de böyle öğrenciler de var. Diğer taraftan da sadece hocaların anlattığında anlayabilen öğrenciler var arkadaşlar. Bu artık senin tabii ki de öğrenme şekline bağlı. Buna bağlı olarak senin dershaneye gidip gitmemen belli olacak aslında. Tabii ki bunu bir kenara attığımızda diğer bir sorun da aslında sen belki on ikinci sınıfsın, belki açık liseye geçtin, belki mezuna kaldın. Senin mesela mezuna kalan arkadaşlar için ya da açık liseye geçen öğrenciler için bu arkadaşlar hani sonuçta bütün gün evde olacak, bütün hafta, bütün yıl boyunca evde olacaklar, başka hiçbir şey yapmayacaklar. Şimdi bu durumda hani sen evde sıkılırsın büyük ihtimalle. Hani öğrenciler yüzde doksan beş, yüzde doksan dokuzu evde sıkılır, artık ne yapacaksın yani bütün gün ders çalıştın, ders çalıştın. E yani nereye kadar? Hani farklı bir ortam görmek istiyor insan. Bu öğrenciler için arkadaşlar dershane daha mantıklı bir olay. Ama tabii ki de dershanenin de farklı çeşitleri var. İlla görmüşsünüzdür hani o dershane işte bazılarında e, bütün gün gidiyorsun, bütün hafta gidiyorsun. Bazılarında haftanın iki günü, üç günü gidiyorsun. Bazılarında sadece denemeye gidiyorsun. Böyle çeşit çeşit dershaneler var. Böyle çeşit çeşit hani özel eğitim kurumları adı altında. Şimdi ben kesinlikle arkadaşlar hani haftanın beş günü, altı günü, hatta yedi günü dershaneye gitmenin hani karşısındayım. Hani karşıyım buna tamamen. Çünkü yani senin bütün gününü alacak bir şey. Belki senin dershanen çok uzak olacak. Belki tam yakın olabilir. Gidersin orada çalışırsın. Hocana soru sorarsın. Cartın curtunu yaparsın. Çok güzel senin için etüt merkezi olur.
Ama tabii ki de hani bu evde çalışma konusu da arkadaşlar bir kısımda önemli bir şey. Buradan şuraya geleceğim. Mesela ben evde ders çalışmayı hani yapabiliyorum. Evde ders çalışabiliyorum. Bu arkadaşlar gerçekten önemli bir özellik. Sen üniversiteye geçtiğinde de bu özellik senin çok işine yarayacak. Sen mesela yedi gün boyunca etüt merkezine gideceksin. Orada ders çalışacaksın. Y K S orada çalışacaksın. Evet, belki iyi bir sonuç elde edersin. Orada hocalarınla çalışacaksın. Öğrenciler etrafında olacak. Arkadaşların etrafında olacak. Evet, çok güzel olacak ama üniversiteye geçtiğinde bu senin için sıkıntı olur. Y K S senesi bunu öğrenmek için güzel bir sene. O yüzden ben yedi gün boyunca hani gidip de Y K S'ye orada çalışayım, evde hiç durmayayım. Bu olayı ben çok sevmiyorum ki karakter development açısından da arkadaşlar çok güzel bir şey değil. Hani ders çalışma stilini senin kendi başına öğrenmen gerekiyor. Tek başına yapman gerekiyor. Bu gerçekten Y K S senesi öğrenilmesi gereken bir şey. Diğer türlü çünkü üniversitede çok sıkıntı yaşarsınız. Diğer taraftan da dershaneye iki gün, üç gün veya dört gün gittiğiniz o etüt merkezlerinde arkadaşlar onlar mesela daha mantıklı geliyor bana. Çünkü o belli iki, üç, dört günlük süreçte sen hani evde çalıştığında o sorularını biriktiriyorsun. Ondan sonra hocana soruyorsun ya da sana konu anlatıyorlar. Bu olay bayağı güzel bir şey. Eğer ki açık lisede veya mezuna kaldıysan, senin şu anda bir okulun yoksa, her gün gideceğin bir okulun yoksa bu bence çok mantıklı bir şey. Ama tabii yine en baştaki konuya geliyorum. Sen evde tek başına çalışıp daha iyi başarıyorsan bu kesinlikle arkadaşlar dershaneye gitmeyin demek yani. Kesinlikle evde tek başına çalışın. Tabii sıkılma faktörü de bu işin içinde. Gelelim on ikinci sınıfa geçen arkadaşlar. on ikinci sınıftaki arkadaşlar, şimdi sizin okulunuz var. beş gün okulunuz var. Belki okulunuzun etütü vardır. Cumartesi günü gidiyorsundur. Bir envai çeşit olay var tabii okullarda. Bilemiyorum artık. Devlet okullarında bile var artık. Ama eğer ki sen ben seni beş gün okula gidiyorsun gibi düşünüyorum, tamam mı? Bu, bu öğrenciler dershaneye gitmeli mi? Dediğim gibi arkadaşlar siz evde çalışabiliyorsanız dershaneye gitmenize kesinlikle gerek yok. Ki zaten o yani haftanın beş günü okuldasın. Sabahtan akşama kadar okuldasın. Akşam eve geliyorsun, dersini çalışıyorsun. Çok güzel. Hafta sonu da tek başına çalışman senin için çok daha güzel olur. Ama şöyle bir olay var. Bazı etüt merkezlerinde şunu yapıyorlar arkadaşlar. Sen sadece cumartesi günü veya pazar günü, işte cumartesi günü T Y T denemesi yaptırıyorlar. Pazar günü de A Y T denemesi yapıyorlar böyle. Sıralamanı görüyorsun falan. Yani sadece sınava gidiyorsun aslında etüt merkezinde. Bu olay, ben bunu çok seviyorum. Direkt çünkü sıralamanı görüyorsun öğrenciler arasında, diğer rakipler arasında sıralamanı görüyorsun. Bu çok güzel bir şey. Eğer ki on ikinci sınıftaysan ve okula gidiyorsan bu senin için çok güzel bir şey olabilir aslında. Diğer türlü hani iki üç günde böyle işte e, salı günü okuldan çıktım, akşam başka bir yere gittim, orada dershaneye gittim. Her akşam gidiyorum. Yok bu oluyor, şu oluyor. Belki sen ondan sonra özel ders alacaksın. Cartı curt, hani bu biraz yorucu olabilir. Biraz değil, bayağı yorucu olabilir. Çok yorucu bir şey arkadaşlar ki bunun örneklerini çok gördük. Gerçekten çok yorucu oluyor. Artık yani bayıyorsun, ders çalışmaktan bayıyorsun. Kendinden hani nefret ediyorsun artık. Psikolojik olarak gerçekten çöküyorsun. Hani bu olayı çok önermiyorum. Tabii ki de bazı öğrencileri işine yarıyordur. Tabii ki de herkesi genellemiyorum. Herkes böyle olacaktır demiyorum.
Ama arkadaşlar genel olarak böyle oluyor. Eğer ki on ikinci sınıfsan ve dershaneye gidip orada sınavına sadece girip çıkıyorsan bu çok güzel bir şey. Hani okulun belki sınav yapmıyordur. Dershane sınava girersin, denemeni yaparsın. Çok güzel bir şey olabilir arkadaşlar bu. Sonuç olarak arkadaşlar şöyle özetleyelim. Etüt merkezi dershane olayı bazı öğrenciler için gerekli, bazı öğrenciler için gereksiz. Gerekli olanlar kimler? Eğer ki sen tek başına ders çalışamıyorsan, başka öğrenci etrafında öğrenci görmek istiyorsan, bir hocana ihtiyaç duyuyorsan bu senin için gerekli bir şey olabilir. Tabii ki de on ikinci sınıflar için olay farklı. Çok fazla yorma kendini, lütfen çok fazla yorma. Y K S N'de çok fazla çalışacağım, her şeyi halledeceğim diye düşününce gerçekten o fazla bilgi hani dışarı atılıyor arkadaşlar. O fazla bilgiyi sen her gün her gün ders çalış, her gün her gün dershaneye, okula git. Bu gerçekten çok yoruyor ve hani hayalindeki yeri kazanamazsın yani bu şekilde. Gerçekten çok zor bir şey oluyor, çok yorucu oluyor. Kendini bu kadar yorma. E, ama mezuna kalanlar için ya da e, herhangi bir okulu olmayanlar için, hani bütün gün evde olanlar için dershane belki mantıklı olabilir ama tabii ki de tüm yedi gün boyunca gitmemek de e, daha mantıklı geliyor bana. Tabii bu sana kalmış bir şey. Eğer ki hani evde çok sıkılıyorsan, evde hiçbir şey yapamıyorsan bu senin için tabii ki de mantıklı olabilir. E, bunları arkadaşlar değerlendirerek dershaneye ve etüt merkezlerine e, gitmeye karar verebilirsiniz. Eğer ki arkadaşlar dershaneye gitmeye karar verdiyseniz evet hayır olarak yorumları yazın. Bir de sakallarım güzel olmuşum, onu da bir yorum atarsanız sevinirim. Sakallarım kestim fark ettiğiniz üzere. Neyse, evet arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.